Şimdi sırada spor dalımız var. Benim de en sevdiğim sporlardan biri olan voleyboldan bahsedeceğiz. E, ben de şu an voleybol topu yok. Bu topla göstereceğim. Birkaç vuruş şekli. İlk önce kullanılan servisler bu şekilde avuç içiyle atılıyor arkadaşlar. Servis çizgisinden. E, veya şu şekilde parmak uçlarıyla vurarak pas dediğimiz vuruş şekliyle pas atıyoruz arkadaşlarımıza, takım arkadaşlarımıza. Bir de karşılama şekli var, manşet. Elleri bu şekilde birleştirip topu kolun şu bölgelerine getirmeye çalışmak şeklinde gösterebilirim. En sevdiğimiz sporcudan şimdi izleyelim. Nedir? Nasıl oynanır? Sporcu bize anlatsın bakalım.
Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Tam olarak kurallarını bilmese de hemen hemen herkes voleybol oynamıştır. Peki dünyanın en sevilen spor dallarından biri olan voleybol nedir? Nasıl oynanır? Sporcu, hazır mısın? Hmm, evet. Voleybol, altışar kişilik iki takım arasında elle oynanan bir spordur. Çizgilerle sınırlandırılan oyun alanı, enlemesine uzanan bir file ile tam ortadan ikiye bölünür. Alanın dört köşesinde en az üç metrelik serbest bölge bulunur. Voleybolda amaç topu filenin üzerinden aşırarak rakip alana düşürmek ve rakibin aynı amaca ulaşmasını önlemektir. Oyun, para atışıyla belirlenen takımın servis adı verilen vuruşu yapmasıyla başlar. Her takımın topu karşı alana göndermek için topa üç kez vurma hakkı bulunur. Bir oyuncu topu karşılamak için blok teması yaparsa bu dokunuş üç kez vurma hakkı içinde değerlendirilmez ve takımın üç hakkı devam eder. Takımlar topu rakip oyun alanının zeminine temas ettirdiklerinde, rakip takım hata yaptığında ya da ihtar aldığında sayı kazanırlar. Voleybolda süre yoktur. Toplam beş setten oluşur. Bir sette yirmi beş sayıya ulaşan takım eğer rakibine en az iki sayı fark atmayı başarmışsa o seti kazanır. Yani skorun yirmi beş yirmi dört olması seti bitirmez. İki takımdan biri iki sayılık fark açıncaya kadar o set oynanmaya devam eder. Toplamda üç seti kazanan takım maçı da kazanmış sayılır. Set sayılarında iki iki eşitlik bulunması durumundaysa beşinci sete geçilir.
Beşinci set on beş sayı üzerinden oynanır. Bu sette on beş sayıya ulaşan takım rakibine en az iki puan fark açabilmişse maçı kazanır. Seyir keyfi en yüksek sporlardan biri olan voleybolu kısaca ele aldık. Sana da teşekkürler sporcu. Bugün çok iyi bir iş çıkardın. Hoşça kalın.
Evet, sporcudan dinledik, izledik. Biz de biliyorsunuz okulda zaman zaman yapıyorduk bunu zaten. Kendi aramızda oynuyorduk. Yine bahçemizde bu oyunu oynamaya devam edeceğiz. Dediğim gibi farklı vuruşlar var. Pas, manşet, servis. İki elle şu şekilde karşı koyduğunda da blok oluyor. Bunu tekrar e, izleyebilirsiniz sporcuyu veya voleybol maçları seyredebilirsiniz. Canlı yayınlarımızda tekrar edeceğiz bu konuyu.